Kiracılar, kira sözleşmeleri E-Devlet üzerinden yapılacak. Kiralar hazine tarafından mal sahibine ödenecek. Kiracı kirayı hazineye ödeyecek. Kira mal sahibine yüzde on vergi kesintisi yapılarak ödenecek. Kirayı ödemeyen kiracılar için sigorta acenteleri üzerinden kira sigortası yapılacak. Her mal sahibi binasını sigorta yapmak zorunda kalacak ve yerel acenteler tarafından otokontrol yapılacak. Kiraların belirlenmesi metrekare üzerinden otomatik E-Devlet'ten belirlenecek. Kira artışı E-Devlet tarafından ve devlet tarafından belirlenecek. Ev sahibi oğlum veya kızım geldi, evlenecek dediğinde bir yıl önceden kiracıya bilgi vermek zorunda. Kiracının taşınma masraflarının tamamını mal sahibi tarafından karşılanacak. Hiçbir mal sahibi kira harici depozito alamayacak. Eve gelecek her türlü zarar için konut sigortası yapmak zorunda kalacak. Konut sigortası her yıl yenilenecek ve yenileme yapmayan mal sahibine kira ödemesi yapılmayacak. Kira kanunu hazırladık. Bu anlattıklarım kanunun bir kısmı. Bizi, bizi seçip meclise yolladığınızda kiralarla ilgili bir derdiniz kalmamış olacak.